Sevgili izleyenler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Ayşe Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayşe Hanım neler yapıyorsunuz?
Ee, ben özel bir okulda matematik öğretmenliği yapıyorum.
Harika.
Evet.
Evet.
<laughs> Şu an işte öğrencilerimi tahtaya kaldırmışım da sanki onlar benden acısını çıkartıyormuş gibi hissediyorum.
Karma <laughs> kendini gösterdi diyebilir miyiz?
Karma çok kısa bir zamanda gösterdi.
Peki e, hangi sınıfları?
Lise grubuna daha çok giriyorum.
Lise grubuna. Evet, kesin karma geliyor. <laughs> Ayşe Hanım ben size söyleyeyim.
<laughs> Mersi, mersi.
Peki e, işiniz de yoğun ama başka neler yapıyorsunuz?
Başka neler yapıyorum? Hafta sonu ben bir tiyatro kursuna gidiyorum aslında.
Ah,
Evet, yani profesyonel olmadan amatör bir şekilde ilgilenmeye çalışıyorum.
ne kadar güzel.
Severiz, evet.
Evet. Ve o da yetiyor zaten.
E yeter zaten, ondan sonra da vakit kalmıyor, aynen.
Başka da bir şey yapamıyorsunuz zaten çalıştığınız için.
<laughs>
Kelimelerle aranız nasıl?
E, yarışma dışında iyi tutmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Bir ekstra bir şey yapıyor musunuz bununla ilgili?
Yani ben bazı kelimelerin kökenlerini öğrenmeyi severim.
Ha, siz de meraklısınız buna.
Evet, yani liseden beri kalan bir şey.
Ha.
Edebiyatta hep ilgim vardı. İşte daha öncesinde hikaye yarışmasına katılmışlığım falan vardı.
Ah, var mı dereceniz falan?
Ee, yani tabii o zaman lise öğrenci, üniversiteyken öğrenci şeylerim var.
Hı hı.
İkincilik oldu, işte bir ne derler, amortiden mi diyeyim, hani bir şey, <laughs> mansiyon ödülü.
Ay ne güzel. Mansiyon. <laughs>
Kelime oyununda kelimeyi hatırlayamam.
Amorti çıktı bana hikaye yarışmasında.
<laughs> Amorti çıktı.
<laughs> Son sayfayı tutturmuşum sevgili izleyenler.
Dereceye giremedim. <laughs> Dereceye giremedim ama öyle bir işte mansiyon ödülüm vardı üniversitede de.
<clears throat> Gayet iyi. Daha ne olsun? Gö- yani gördük cevheri demek o.
Sağ olun. Ama ondan sonra işte nerede koptu baktınız hatırlayamıyorum şu anda, ne olacak bilmiyorum.
E... <laughs> Hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı.
Yalnız mı geldiniz?
Arkadaşımla geldim kendisi.
Kim efendim arkadaşınız? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Nereden arkadaşınız?
O da çalıştığım yerden.
Aa, o da okulda.
Evet.
Öğretmen kendisi de.
O da öğretmen, Türkçe öğretmeni.
Aa, aa.
Bir sonraki sefere onu buraya getireceğim.
<laughs> Bir şeyler ters gitmiş gibi sevgili izleyenler.
<laughs>
Peki, e, gördünüz Numan Bey on beş harf bıraktı size. Eğer ihtiyacınız olursa kullanabileceğiniz.
Mersi.
E, Nur Hanım ufak bir e, kaza yaşadı ve o yüzden patladık. E, sizle geçeriz diye umut ediyorum Numan Bey.
Hayırlısı bakalım.
Hayırlısı efendim.
<laughs> Tabii buyurun.
Başlayalım mı? Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Eski zamanlarda olma işi, oluşma işi anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım. Vuku.
Vuku doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Efendim bir para birimi soracağız şimdi. Soralım. Çin Halk Cumhuriyeti'nin resmi para birimi.
Harf alayım.
Buyurun. U.
Durdurdum ama hiçbir fikrim yok.
Evet, batı komşumuz ülke ne?
Yani Yunanistan var.
Hayır. Ha, onun mesela...
Yu, Yuni, Yu, Yu, Yuri, Yumi, Yuni, Yuna, Yunu, Yune.
Ha, ha yok. Öyle demin şey gibi duyuluyor, komşu ülkemiz gibi duyuluyor. Hayır. E, efendim iki heceyi de böyle şey yapıyorsunuz, o U'dan sonra sesli de gelebilir.
Ha doğru.
Evet.
Yu, Yuan, Yuan. Tamam.
Yuan doğru cevap. Efendim beş harflerdeyiz. Yapım eki almış tek kelime bakalım. Benzerleri arasında nitelikleri sebebiyle üstün tutulan, beğenilen, önem verilen.
Harf alayım.
Aldık. Ö. Bir kadın ismi aynı zamanda.
Gözde.
Gözde doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Yine gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım. Hem tatlılar hem de tuzlularda kullanılan sürülebilir bir tür tuzsuz peynir.
Harf alayım.
Alın. Ayşe Hanım.
Labne.
Tabii ki labne. Gerçekten ben süt ve süt ürünleri yemiyorum. Ee, yoksa yemin ediyorum koluma sürer yerim. Yani o kadar seviyorum ki.
Evet, <laughs> çok severim aslında.
Tatlıda da çok seviyorum, tuzluda da. Allah beni ne yapmasın. Acıktım yine. Sever misiniz?
Çok.
Labneyi mi, yemeği mi?
Hepsini.
<laughs> Hepsini peki.
<laughs>
Efendim beş harfleri bitirdik. Altı harflere geçiyoruz. Fransızca kökenli. İnanır mısınız matematikten geliyor. Gelsin bakalım. Eski dilde milyar.
Harf alayım.
Buyurun. L.
Harf alayım.
Tabii.
Harf alayım.
Ee, peki.
Bilyon.
Bilyon doğru cevap. <clears throat> Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Taşıtların gidiş geliş zamanlarını gösteren çizelge.
Harf alayım.
E alın hadi bir tane. F.
Tarife.
Tarife doğru cevap. Efendim yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Alt ve üst çenede bulunan sert beyaz yapıların yiyecekleri öğütmekle görevli olanlarına verilen ortak ad.
Azı dişi.
Azı dişi doğru cevap. Azı dişi cevabı ile iki bin dokuz yüz puan aldık. Yarışmanın ortasına geldik. Efendim yedi harf var sizin de.
Hı hı.
Bundan sonra kullanabileceğiniz iki dakika kırk dokuz saniyede süremiz var. Sürede çok iyiyiz. Acele etmeden sakin sakin biraz düşünmeye vaktimiz olduğunu bilerek devam edersek daha iyi olur. Lapır lapır harf almasanız mesela, çünkü yedi harf, her soru başına yine bir harf ama belli olmuyor biliyorsunuz.
<laughs> Tamam, denerim.
Pıt pıt gidiyor bazen. Tamam. Dikkatiniz dağılmasın, devam edeyim ben.
Buyurun efendim.
Tamam. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Arapça kökenli tek kelime yine. Bakalım soruya.
Övünme anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük. Öğrencinizle övünüyorsunuz.
Gurur duyma, gururlanma, kıvanç duyma.
Hayır. Sizinle nokta nokta ediyorum diye kullanılır.
<laughs>
Edi, etmek fiiliyle kullanılır.
Ne demek? <laughs> Övünme.
Saçma sapan bir yerden ipucu vereceğim. Olacak iş değil. Ee, efendim harf alın.
Harf alayım.
Aha.
Niye surdurdum bilmiyorum.
Durdurdu. Şey gibi. Böyle bir eskiden çok duyar. Mesela Hababam sınıfında çok geçer. Mahmut Hoca iyi bir şey yaptıklarında öğrencilere sizinle nokta nokta ediyor.
İftihar ediyorum.
İftihar doğru cevap. İftardan falan anlatmayı deneyecektim.
Ah.
Gerçekten olacak iş değil. İyi ki bildiniz. Sekiz harflilerdeyiz efendim. Yoksunluk eki almış Arapça kökenli bir sıfat soruyoruz. Bakalım bunun nesi yok yazık. Kimseye, özellikle de yakınlarına bir iyiliği, yararı, vefası olmayan.
Faydasız.
Değil. E, hiç yaramıyorsun.
Vefasız.
Onu ben diyorum. Vefası olmayan.
Hı hı.
Ya sen ne?
Hayırsız.
Hayırsız doğru cevap. Yine sekiz harfli Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Arapça kökenli ferdi sözcüğünün günümüzde kullanılan eş anlamlısı ne?
Kişisel. Kişisel.
Gibi bir şey. Daha e, bireysel doğru cevap.
Bireysel.
Dokuz harflilere geçtik efendim. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Mastarla bitiyor bakalım. Erişmek, ulaşmak, kavuşmak anlamlarına gelen bir söz.
Harf alayım.
Tabii efendim buyurun. Ne?
Nihayete erme.
Değil efendim, değil. Ee, ilk kelime hatta bir erkek ismi. Ki nereden bileceksiniz Ayşe Hanım, benim babamın ismi. Hatta. <laughs>
Harf alayım.
Buyurun alın. İşte mesela tanısanız o kadar. Aha bakın ipucu gibi ipucu.
Ne olmak? Nail, nail olmak.
Ne? Nail olmak doğru cevap. Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Ördekler familyasından sazlık alanlarda yaşayan, yalnız bitkiyle beslenen büyük ve göçmen bir kuş.
Flamingo değil.
Değil efendim. İki kelime zaten.
Yalnız bitkiyle beslenen.
Sazlık alanlarda yaşayan, yalnız bitkiyle beslenen büyük ve göçmen bir kuş.
Harf alayım. Bir şey kazı.
Evet, ne?
Bir şey kazı. Ne kazı?
Evet. Ne olabilir? Sazlık alanlarda geziyor.
Saz, saz kazı değil, sazlık kazı değil.
Yok, hayır hayır.
<laughs>
Öyle değil yani şey böyle...
Al, allı yeşil kaz,
Hayır hayır. E, yani doğada
doğal va, vahş kazı.
ehlileşmemiş. Hayır. Alın bir tane harf istiyorsanız. Bir tane verin, bir tane harf.
Harf alayım.
Ha? Durdurun artık.
Durdurdum.
Durdurmuş.
Yazı
Hayır.
ya ya yeşil kazı, yaş
Hayır. Ehlileşmemiş.
yabani ka, yaban kazı.
Yaban kazı doğru cevap. Efendim kaldı iki harf. Fakat bunun ikincisini almanız mümkün değil. Süreden dolayı bir harf kullanabiliyoruz. Elimizde var iki tane on harfli.
Soru
Evet. Efendim iki kelime istiyoruz. İlk on harfli cevabımızı. Ee, kolayca bir şey gibi.
gibi.
Vallahi evet, yani hani aklınıza gelirse, yani işte özellikle aklınızdan çıkmış abi falan demeyecekseniz öyle bir hemen şak diye bilme ihtimaliniz olan bir şey.
Tamam.
Korkmayın yani. Gelsin bakalım. Sermayesi sınırlı olan, genellikle bireysel ya da aile işletmesi şeklinde çalışan ticaret erbabı.
Aile dedi.
Hayır, hiç aile maile yok. E, aldık bir tane harf.
Harf alayım.
F.
Bir şey esnaf da. Ne esnaf?
Evet. E, küçük esnaf doğru cevap.
Küçük esnaf mı?
Şimdi evet. Son soru.
Evet. Süreyi...
Süre on üç saniye.
Tamam.
Yani on üç saniyeyi sonuna kadar kullanabilirsiniz harf almadan. Alırsanız zaten gitti.
Tamam. <laughs> İkinci.
İki kelime efendim yine istediğimiz cevap mastarla bitiyor. Aynı zamanda da bir deyim imiş bu.
Değil.
Evet. Gelsin de. Buyursunlar efendim, soruyu görelim. Zaman için çabuk geçmek anlamında kullanılan bir deyim.
Akıp geçmek, akıp geçmek, akıp, akıp, akıp gitmek.
Ne? Hayır. Akıp gitmek doğru cevap. Ayşe Hanım, vallahi size helal olsun.
Tamam.
Çok tebrik ederim.
Birazcık öğrencilerim seviyormuş beni.
<laughs> O kadar da karma.
<laughs> Ben onları çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Çok eminim sizi sevdiklerine. Vallahi sekiz bin dört yüz puan aldınız. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harika yarıştınız. Stresimiz, heyecanımız da eksik olmadı gerçekten. Numan Bey'i paketleyemiyordunuz az daha. Bakalım bundan sonra ne olacak? Ardınızda iki yarışmacı daha var. Sizi geçebilecekler mi?
Muhakkak.
Yoksa Numan Bey en iyi ikinci olarak ardınızdan mı gelecek? Göreceğiz onların hepsini.
Göreceğiz, evet.
Ama çok tebrik ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok keyif aldım, sağ olun.
Ben de Ayşe Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz sevgili izleyenler ve dördüncü yarışmacımız geliyor.